Değerli mücadele arkadaşlarım, merhabalar, hoş geldiniz. Öğretmenlerin iradesini yok sayarak hazırlanan, haklarımızı ve taleplerimizi içermeyen Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı Ankara'da günlerdir mücadele yürüten Eğitim Sen üyesi eğitim emekçilerine uygulanan şiddete karşı alanlardayız.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Öğretmen Meslek Kanunu taslağı komisyonda görüşülmeye başladığı andan itibaren Milli Eğitim Bakanlığı önünde nöbet tutan Eğitim Sen üyesi öğretmenler taslak meclis kuruluna görüşülürken meclis önüne yürüyerek basın açıklaması yapmak istediler. Başka bir sendikanın yürümesine e, izin veren güvenlik güçleri Eğitim Sen'in yürümesine engel olarak M Y K üyelerimizden oluşan on bir kişiyi gözaltına almışlardır. Eğitim Sen yöneticileri ve üyeleri yerlerde sürüklenmiş, hedef alınarak gözlerine gaz sıkılmıştır.